Sisal Şans bünyesindeki Milli Piyango'nun yılbaşı özel çekilişinde vereceği en yüksek ikramiye yüz milyon liranın hayalini kuran vatandaşlar bilet satan bayilere akın ediyor. Edirne'de yılbaşı bilet satışları çekilişe sayılı günler kala hareketlendi. Büfe işletmecisi Serhat Ceylan, Bulgaristan'dan gelen turistlerin bile yılbaşı biletlerine ilgi gösterdiğini söyleyerek bugünlerde bilet satışlarının oldukça hareketli olduğunu kaydetti.
Talep yoğun. Yani Bulgaristan'dan gelen e, Türk vatandaşlar, hatta bazen Bulgarlar bile bilet alıyorlar. Bakalım hayırlısı olsun. İnşallah büyük ikramiye Edirne'ye çıkar. Tek dileğimiz bu. Yani çok rakam vermek istemiyorum ama geçen yıllara göre şu anda bizde daha fazla. Yani bine yakın bilet gitmeye başladı. Vallahi eklemek istediğimiz e, bir kere şunu söyleyeyim. Artık sahte bilet diye bir şey kalmadı. Onu bir kere söyleyeyim. Her sene yok bilet sahte falan filan, öyle bir şey yok. Kare kod var. Sabit bayilerden alışverişlerini yaparsalar daha güvenli bir şekilde vatandaşlarımız, yani satış sonrası hizmetler açısından da önemli bu iş. Biletlerini güvenle kazandıkları ikramiyeleri burada nakit paraya çevirebilirler veya yeni biletlerle değiştirebilirler. Biz bu konuda e, elimizden gelen yardımları yapmaya çalışıyoruz. Bir mesajım var. Vatandaşlarımız son güne kadar geçen yılın biletlerini ellerinde bekletiyorlar. Ondan sonra da onları bize vermeye çalışıyorlar. Tamam, otuz bir Aralık son tarih. Yani bir yıl süresi var ama biliyorsunuz artık Milli Piyango diye bir kurum kalmadı. Ve bizim bunları burada Edirne'de verebileceğimiz herhangi bir yok, bir yer yok. Biz bunu e, kargo ile Ankara'ya göndermek zorundayız. Onun için de bu hafta e, Cuma gününe kadar son biletleri alacağız. Zaten Edirne'de değil Trakya'da bile alan başka bayi de yok. Vatandaşlarımız bir kontrol etsinler, ellerinde olan biletleri bu Cuma'ya kadar bize getirsinler.
Bilet satışı yapan Sevgi Baybada satışların geçen yıla göre daha hareketli olduğunu söyledi.
Milli Piyango'nun e, ikramiyesi, bu yılbaşı ikramiyesi beş yüz altmış üç küsür milyon lira. E, satışlarımızı sorarsanız iyi, Allah bereket versin. E, günde yedi on civarı satıyoruz. on günden beri var satışlarımız.
Bilet fiyatlarından bahseder
yirmi beş lira çeyrek, elli lira e, yarım, yüz lira bütün çeyreğimiz.
Başka peki insanlar size söylüyorlar mı bilet alırken şu kadar çıkarsa ne yapacağız falan diye hayallerinden bahseden oluyor mu?
Vallahi pek bahsedilmiyor çünkü işler yoğun olduğuna biraz alan gidiyor, alan gidiyor. Yani sormuyor kimse bir şey. Ama tabii ki yani herkesin bir hayali vardır muhakkak, değil mi? Hepimizin hayali var. İnşallah çıksın.
Size çıksa ne yaparsınız?
Bana, bana çıksa, bana önce sağlık lazım. Bundan sonra yeter, bundan sonrası benim için. Ama tabii evladım var, evladıma Bir gelecek olur tabii ki. Yani bu güzel bir şey. İnşallah.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şans oyunlarından bu bayiden ikramiye çıkmış mıydı? Bunu
Çıktı. Çıktı. on bin lira çıktı. Ee, iki bin lira çıktı. bin lira çıktı. Yani e, çıkıyor, az az da olsa çıkıyor. Yani bayağı çıkıyor. Tabii büyük ikramiyeler daha henüz daha çıkmadı biliyorsunuz. Ağustos'ta başladı. Henüz daha çıkmadı. Yani bizde çıkmadı. Başka bir yerden çıktı mı onu bilmiyorum.
Buyurun. Bol şanslar.
Bildiğiniz gibi her yılda bir yılbaşı bileti, yani yeni yıl bileti almak bir alışkanlık haline geldiği için ben de öyle bir bilet alıyorum. Tabii bu şans meselesi. Bir çuval içinde, pirincin içinde tek bir tane. Yani şans çıkarsa tabii ki ona göre bir şeyler var aklımızda. Ya ne söylemek isterim? Yani çalıştığım dönemlerde bazı çok ülkeleri gezdim. Yani istediğim gibi yaşadım. Farklı bir şeyler olabilir. Güzel bir şeyler, ne bileyim, güzel bir yerde oturmak, daha farklı yerleri gezmek, birkaç kişiyi de onurize etmek. Yani ihtiyacı olan insanlara bir şekilde yardımcı olmak da isterim.
Her sene aldığımız, yani yılbaşında her sene bir gelenek olmuş bize. Yani bir şey beklemiyoruz. Çünkü çıkmıyor. <laughs> Çıkmıyor. Kaç senedir alıyorum, elli iki yaşındayım. Ya hemen hemen her sene alıyorum ama çıkmıyor en fazla.
Hadi çıkarsa diyelim bu sene.
Ama eğer çıkarsa ne olur? Ee, evim eski, yenilerim. Arabam eski, onu yenilerim. Yani fazla da bir şey beklemiyorum.